Herkese merhabalar, ben Cutie. Bugün sizinle birlikte bir challenge yapacağım arkadaşlar. Ee, eski, yani kalitesiz kalemler var. Bu kalitesiz kalemlerle resim yapacağız. Hani internette falan böyle resim yapan kişiler genellikle böyle işte kaliteli, güzel, kullanışlı, neredeyse her tonun bulunduğu kalem kullanıyorlar. Ee, ben de dedim ki e, güzel resimler çizmek için muhteşem kalemlere ihtiyacınız yok. Kalemlerim e, kalitesiz kalem değil aslında ama kaliteli kalem de değil. Bu kalemlerin tamamı yok. Dediğim gibi eski olduğu için nerede oldukları hakkında en ufak bir fikrim dahi yok. Bayağı eski olan Adel markasından böyle neredeyse bitmek üzere olan kalemlerimiz var. Yani hepsi farklı markalardan. Bu arada kalemimi <laughs> göstereyim. Şöyle dedim minnoş bir kalemle çizelim. Şimdi ne çizeceğim hakkında en ufak bir fikrim daha yok şu anda. Gerçekten <laughs> hiçbir şey düşünmedim. Böyle bir challenge olsun istedim sadece. Şöyle güzel bir insan kafası çizmekle başlayalım. Böyle bir şey işte. Tamam, ben artık renklendirme kısmına geçmek istiyorum. Şimdi elimde çok az renkte boya var. Ee, bu biraderimizin, bu yengemizin ten rengini nasıl yapacağım hakkında en ufak fikrim yok. Bakın bunun üzerinde renk karıştırması yapabiliriz. Bu hangi renkmiş bakalım şöyle. Evet, bu turuncu bir renk. Turuncu bir renk. Turuncu. Burada kahverengimiz var. Sarımız var. Normalde ben ten rengi yaparken e, turuncu kullanıyordum. Kahverengi kullanıyordum birazcık. Ama bu renkler bayağı koyu. Çok kötü bir boyama gerçekten. Turuncuyla girişiyorum şu an. Turuncuyla e, şöyle yapmayı düşündüm şu anda. Gölge kısımlarına eğer vurursam ve sonrasında başka bir renkte dağıtırsam bence olabilir. İçin.
Evet arkadaşlar. Allah'ım, dışarıdan ses gelmeye başladı. Ee, şimdi muhteşem şeyi görmeye hazır mısınız? Peçeteyle bu boyayı dağıtacağım. Şimdi kalemi tekrar elimize alıyoruz. Ve belli başlı kısımları tekrardan belirginleştireceğiz. Şu şekilde tel tel saç çizebilirsiniz. Şöyle. Şimdi bu birazcık silik duruyor. Biz bu görüntüyü yok etmek için şimdi şey kullanacağız. Kalem kullanacağız. Hemen şimdi şurayı bitireyim. Şimdi öncelikle şu bulaşmış yerler varsa onları şöyle bir sileyim. Şimdi kalemimizi alıyoruz ve işe koyuyoruz. Şöyle çevireceğim ama ben maalesef. Tersime geliyor çünkü.